Evet, bugün neredeyiz? Bugün Monaco kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaç bölümdür, kaç gündür kariyer çekmiyoruz? Daha doğrusu kaç haftadır? En son takımı şu şekilde bırakmıştık. Balogun, Hubert, Diatta, Zakaria, Ali Keç vardı. Mayeçki'yi biz aldık galiba. Bunlar da yedekten, bunlar da transfer listesinden bulduğum oyunculardı galiba. Bir dakika abi, ses fazla, bir tık kısayım. Bayağı fazlaymış. <laughs> Şimdi John Moseley potansiyelli, Geoffrey Etienne potansiyeli, Flamur Kola Arnavut oyuncumuz güzel. Peki abi biz bir başlayalım. Belki bu son Monaco bölümü olabilir abi. Çünkü Monaco yönetimiyle anlaşamadık. Yapamıyoruz. Ama onlara istediklerini verip öyle ayrılmak isterim. Bu bölümde çay yok, kahvesi var. Eraycan, buradan da sana sevgiler, saygılar. Çay içmeye başlamışsın. Herkesi çaya başlatacağım. YouTube'daki herkesi çaya başlatacağım. Bir dakika abi, benim stoperim yok. Abi stoper oynayan mı? Yok, yok mu? Bir stoper. Allah rızası için stoper oynayan yok mu lan? Ula ula takımda stoper oynayan. Gel kanka. Yapmış ki yapacak bir şey yok. Oynasın ya. Yapacak bir şeyimiz yok. Aa. Bu arada Finalissima'nın anlamını şey yaptım zaten. Eray hocam açıkladı sağ olsun. Bu Güney Amerika Kupası'nı kazananla Avrupa Kupası'nı kazanan takımlar oynuyordu. Ben genel anlamını merak ediyorum. Hangi dil kökenli? Dil kökenli demedim. Genel anlam dedim ama. Yani dil kökenli deseymişim İspanya kökenliymiş. Büyük final demekmiş. Güney Amerika ve Avrupa şampiyonu bir büyük final oynuyor. CONMEBOL UEFA Federasyonu tarafından. İnşallah doğru söylüyorumdur. Beni bilgilendirdikleri için teşekkür ederim. <laughs> Oğlum bak ya. Ben konuşmayacağım ya. Yeter artık. Rebuild'lerde City. Burada Paris. Yeter be kardeşim. Ben nereye gideyim ya? Hayır, eğer Şampiyonlar Ligi'ndeyiz, ligindeysem de karşımda bir City var. Acaba şans faktörü gelecek mi? Mesela şöyle bir olay yaşandı. Böyle böyle oldu. Mesela en son güncelleme incelediğimde Mbappe gece kulübüne gitti. Bir tap yorgun düştü. O mu yorgun lan, adam yemyeşil. Yorgun dediğin sarı ya da kırmızı olur. Eray hocama da taraftarlar sahaya atlamıştı. Hocam ne çılgın taraftarım var. Ne yaptın, forma rengini değiştirdin diye seni dövmeye mi indiler? Ne oldu ya?
Adam City ilelebet mor yaptı ya lan. Hakikaten helal olsun. Adam mavi duran City ilelebet mor yaptı. Acaba bunlar bir kariyerlik mi? Yoksa şey mi? Her kariyer boyunca durabilen şey mi? Mesela diyelim ben bu sol bekti değil mi? Aynen, gel bakayım. Mesela ben bunu kırmızı yaptım. Komple. Acaba ha, tüm kariyer yaptığımda mı öyle olacak? Yoksa sadece bir kariyer özel mi? Şöyle değil. Allah'ım ne olur güzel bir grup, gruba düşelim. Ne olur. Bak Real, Paris, Liverpool. Bunlar benden uzak olsun. Oo, ikinci torbadan kurtulduk. Hadi. Hadi abi. Ya abi uzak dursun dediklerim niye bana geliyor ya? Çıldırırsın vallahi çıldırırsın. Aa, Galatasaray geldi. Bayern Münih düşüksün. Niklas Karlsson mu? Kimin C burada? Kimin C? Kendi evinde kırmızı da görmezsin be abi. Muhammed Kamara şeyleden cezalı. Zakaria. Gomez dönmen lazım. Koçum aslanım. Yavrum yiğidim. Clermont maçı. Hadi. Size istediğinizi verip ben öyle siktir olup gideceğim bu kulüpte. Lens maçı. Bu aralar rebuild'lere odaklandığım için bayağı bir rebuild yapıyorum. Bir iki saattir rahat harcıyorum rebuild'de ya. Kariyerde mi? Tak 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 tak. Çek gönder, çek gönder. Teklif var. John Mess Moseley on iki milyon euro. Kaç almıştım? Kanka katlanır. Kabul. Ali Keç kabul olur mu ki? John Meseley. Arttırabilsek keşke ya. Ver. John Meseley yetmiş bir on iki milyon euro. Kanka sen kalacağım ben de. Seni göndermeyeceğim, tamam mı? Bir tane kim cezalıymış? Kamara. Şimdi bir tane bir ofansif orta saha çekeriz. Tadından yenmez. Transfer listesindekileri direkt çat diye kabul ediyorlar. Ben de çat diye alacağım. Bir dakika abi. Bunlar da çok yaşlıymış. Mirko Ahmet var dokuz nokta üçe. O ne lan, lakap gibi. Abi bir gün bizim semtte Mirco Ahmet var böyle yapıyor. Sen... <clears throat> Oyuncuları semt abileri yaptık ya, helal olsun. Oo, Goretzka ama çok düşükmüş. Hmm. Tommaso Pobega otuz bir yaşında, gel kanka. Seni zaten Milan sektör etmiş. Gel bana kafanı dinle. Adamım ya, para işte. Para. Para her kapıyı açıyor ya.
Ee, şimdi seni şöyle alırsak güzel. Allah'ım Sociedad maçı üç puan, üç puan, üç puan, üç puan, üç puan. Oğlum ben üç puan diye bağırdıkça gol yedim. Ne anladım lan ben bu işten? Oha sekiz sıfır yani. Monaco'ya hiçbir şekilde gidemeyiz. Mesela Beşiktaş'a gidilir. Rıza Çalımbay geldi anne. Ya şimdi takım yapmak istiyorum ama beni engelleyen en büyük faktör ne biliyor musunuz? Bu oyunun yönetimlere verdiği bütçe. Mesela Eray Hocam videosunda bende de oldu o gerçi. Rebuild yaptığımda yine beş milyon euro aldım bu güncellemede. Bir tane rebuild videosu, videom hazır. Böyle bir bek diyeyim size. Böyle Türk. Türk bek. Tamam. Türk bir bek diyelim. Anlaşılır. Onun kariyerini yaparken abi kupayı kaldırdım. beş milyon verdi. Fakire sadaka veriyor ya. Ya sen yetmiş milyondan otuzunu bana ver. kırkını bana ver. Geri kalanını sen al abi. Tefeci misin lan sen altmış beş milyon kesiyorsun? Hayırdır? Hayır, eğer böyle olacaksa ne bokuma getirdim bu güncellemeyi? Haksız mıyım ya? Eray Hocam da tepki yaptı. Niye getirdin bu güncellemeyi o zaman kardeşim dedi. Hayırdır lan sen dedi. Ha, sana kafa göz girerim buradan dedi. O kadar demedi. O tükürdü böyle. Puuu yaptı. Ben puuu yapmıyorum hocam. Ben kafa göz. Direkt yatırıp çat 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 bıçaklama. <laughs> Yani ya adam akıllı getirin. Tamam, Finalissima'yı eklemişsiniz. Güzel. Bu Avrupa Ligi kazananları bilmem neyi eklemişsiniz. O da güzel. Er hocam bana resim attığında şeydi. Bütçeyi düzenleyeceğiz dedi. Carttı curttu. Ne oldu? Hatta Google Play'de yazıyordu. Bütçeyi düzenleyeceğiz. Şöyle yapacağız. Aa, artık şikayet ettiğiniz durum kalmayacak. <laughs> Ne oldu abi? Hani? Bir şey düzelmemiş. Aksine ben yine yeniliyorum ya. Aynen yapıştır. Aynen kardeşim yapıştır kırmızı. Sağ kanadım yok mu lan benim? Bu altmış sekiz oynuyor. Kola. Hangi kola? <laughs> Tamam çok kötü. Allah'ım ne olur yenek. Allah'ım ne olur. Allah'ım ne olur. Berabere kaldı. Abi. Monaco elimi kuruttun. Yeter Allah'ına sen ya. Yeter ya. Oh be, şurada defter açık değil. Bir an gözüm hep sola kayıyor deftere ne yazsam diye de. Bu sefer defter yok. Aslında ben biraz farklı oyun gitmeyi düşünüyorum ya. Tamam, World Soccer Champs iyi güzel izleniyor. Hoş izleniyor ama. Ya G T A San Andreas mesela güzel bir ilgi görüyor şu anda. Rağbet görüyor. Farklı mobil oyunları oynamayı tercih ediyorum. Hep futbol bir yere kadar olduğu için.
Ağlay ağlayayım mı lan ben şimdi? Ha? Ya beni kırmayın. Ben mirketim. Ben gelinciyim. Bir tane hayvan vardı. Hay, hay, hep hay, her türlü hayvan var. Mirket miydi? Gelincik miydi? Üzüldüm mü ölüyormuş. Öyle bir hayvan düşünün. Aynı, aynı benim. Ben şu an kariyerlerde üzülüyorum. Benim ölmem gerek. <laughs> Beni hep üzüyorlar. Oğlum. Tamam abi ben gidiyorum ya. Monaco'yla bağlarımız uyuşmadı. Zaten kaçıncı yıldayız lan biz? Sekizinci yıl. Yani bağlarımız uyuşmadı. Kovulabiliriz. Ha, geldi yine başımın tatlı belası. Burada kim vardı? Ver sen. Ver ver. Şey nerede? Huh, Hubert, Hubert. Allah no Paris'e. Ne olur lütfen. Ne olur lütfen. Ne olur. Ne olur lütfen. Abi ben ne olur lütfen dediğimde niye gol yiyorum? Real Sociedad'da Allah'ım üç puan, Allah'ım üç puan dedim. sekiz gol yedim. Paris'e ne olur lütfen dedim. dört yedim. Ben bir şey dedim. Ben var ya şu an hiçbir şey yapmayacağım ya. Ben böyle susacağım. Oturacağım. Yani ben bir tepki vermeyeceğim abi. Anlatabiliyor muyum? Tepki... Bu takıma tepki de işlemez ki abi. Fakire sadaka verir gibi para verirsin oyun. Hayır yani. Ne istiyorsun? Derdin ne? Sana para mı bassınlar, bayılsınlar? Bayılıyor zaten. Ben bir kere bir maçı atlı almıştım seninle. Ha sen de yen abi. Oh oh aferin sana. Aferin. Aferin evladım. Aferin. Ben sezon sonu merak ediyorum. Tüm takım kaç kart gördü diye. Başka kart görenim yok değil mi? Hadi abi Nantes maçı. Ver bunu yenelim be. üç puan alalım ne olur be. Hay ayağınıza sağlık. Özlemişim lan. Vallahi. üç puan özlemişim. Abi ben özlemişim diyorum. Aa küfür gibi. Allah V S C insanı sinir edersin ya. Yeter ya. Vallahi seni fazla oynamak da sıkıntılı abi. Ne oldu lan?
Aa, sana saldım rekabet olsun diye yazmış Sertu. <laughs> Adamsın lan sen, senin büllüğüne vur. <laughs> Tamam yazma yeter artık. Bu arada yeni güncelleme geldi. Ama şu anda bir şanssızlık ya da şans gelmedi. Gelecek mi ben onu merak ediyorum. Her yerden de eğleniyoruz. Gelmezse gideceğiz artık. Monaco bizi istemiyor belli. O altı bir. Oha. Paris Ligi kazandı. Zaten olması gereken o. Hı? <laughs> Ya ben bir şey demiyorum ya. Allah sizi davul etsin ya. Ben bir şey dersem kötü olacak. Ben o yüzden ağzımı... Hı. Bitti. Sezon sonuna kaç maç var? Bir maç. Yen beni. Aferin sana. Oh helal. Oh yen beni. Oh. Vallahi şurada göbek atacağım ha. Bir mezdeki açsak telif yer miyiz? Çünkü bu böyle gitmez ya. Bitti mi lig? Allah'ım ben istatistiklere bakacağım. Bakalım kovulacağız mı? Hadi kovun be. Hadi. Hadi kovun. O. El Klasik olmuş. Aa, Türkiye Brezilya'ya geçti lan Dünya Kupası'nda. Kiminiz var lan sizin? Güzel isimleriniz varmış. Türkiye Ukrayna. Bunu elenirsen küfür ederim. Ya sen git Brezilya'yı ele, tamam mı? iki bir ele git Ukrayna'yı yen. Oyun gerçekçi, gerçekçi olacağız demişti değil mi? Normalde Brezilya'nın Türkiye'yi elemesi lazım. Halbuki Türkiye Brezilya'yı eliyor. Brezilya Ukrayna'dan kat be kat güçlü ve Ukrayna kendisini yenen Türkiye'yi yeniyor abi. Brezilya'nın burada en az yarısı vardı. Oyunun gerçekçilik anlayışına tüküreyim ben. Gerçekçi yapacağız diye içine sıçmışlar. Tamam, gerçekçi güzel abi. Monaco sallantılı gider doğru. Ama yani kardeşim kamyonun tekeri patlamış araba gibi ne gidiyor ya? Tekeri patlamış kamyon gibi gittim ben kariyerde. Ha yine kazandık, kafasına osurdum Mbappe'si. O Toulouse'dan teklif var. Ben isteyen diğer takımlar zaten belli.
Ya ben sıfırdan bir kariyer mi yapsak ya? Böyle en alttan başlayıp kaf. Gelson Martins, Eric Gonzalez geldi. Alexander Golovin bitirdi. Anton Delatre. Embolo niye bitiriyor lan? Embolo da yaşlı değil ki. Peki abi. Deniz Faure geldi. Daha bitiren yok değil mi? Çok şükür. yetmiş bir. Aa, sağ kanat sağ bek geldi. Wow. Güzel isimler geldi ama pot, pot, potlar ne pot? O Deniz Faure var ya. Ya oyun bunu seviyor var ya. <laughs> Tam diyorum kariyeri bitireceğim. Final kariyer. Bakalım sürpriz falan olacak mı? Kötü şans, iyi şans falan. Yok abi. Vanderson forma giyemeyecek. Bre forma düzel... Aman. Sinir sinir. Pardon. Pardon. Ben çıkıyorum buradan. Aksi takdirde kötü şeyler yaşanacak. Şimdi Mo elveda abi. Kalk git buradan. Sinir stres başıma vurdu. Abi kalk git buradan. Bir bakalım kimi açabiliriz. Mesela ben Trabzonluyum ya. Bir Trabzon kariyeri mi yapsam? Olabilir. Türk takımı. Biraz da burada ezilelim be abi. Ha? Bu arada Eray Hocam beni dinliyorsan bu güncel A milli oyuncuları vardı. Sadece şu yanına sarı noktayı getirmişler. Yani o da mesela futbola yeni ilgi duymaya başlayan biri ha, olabilir. Futbolu birkaç sene ara verip yeniden başlamış olabilir. Mesela ne? bir nokta sekiz mi? Fakire sadaka mı veriyorsun oğlum? Önceki güncellemede daha yüksekti bu. Neyse konumuz bu değil. Bu sarı nokta olan oyuncular milli takımda oynadıklarını işaret eden bir nokta. Yani A milli oyuncuları vardı. Zaten takım detay ekranı vardı da transfer bütçesi fakire sadaka verir gibi lan. Bursa'nın ne kadar? Ben Bursa'yı da açmıştım. Göztepe'yi de açmışım. Benim açmadığım kalmamış. Bursa nerede abi? Bursa düştü mü? Ben Bursa'yı açmıştım. Ben Bursa'yı açmadım mı? Oğlum ben Bursa'yı açtım. <sighs> Peki. Peki ben bir şey demiyorum. Ben Trabzon kariyeri yapmayı düşünüyorum. Siz ne dersiniz? Vallahi ben bu Trabzon kariyerinin bana iyi geleceğini düşünüyorum. Karadeniz fırtınası gibi estirelim ortalığı. Bir bakalım başka yeni gelen kupa var mı? Finalissima var. Okyanus ya. Uluslararası kupalarda.
Hani böyle şey vardı. O finalissima bu finalissima mı? Yok, milli takımların oynadığı bu. Mesela Uluslararası Kupada da şey var abi. Avrupa şampiyonuyla Güney Amerika'nın Libertadores, Liber, Libertadores dışında kazananı. Bu kupa hangisi lan burada? Sudamericano, F C, burası şey ligi. Kuzey Amerika Şampiyonlar Ligi, Afrika Kupa, Kulüpler Dünya Kupası, Afrika şeyle, Afrika Kulüp Kupası, Kuzey Amerika Kupası, A F C, Sudamericana Konferans. Şu mu lan? Şu en alttaki K C H L G mi? O neymiş lan öyle? Şeye benziyor lan o. Tepsi. <laughs> Evet, klasik Türk. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.